Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Cevahir AVM'de bulunan LC WAİKİKİ mağazasına geldim. Beraber gezeceğiz. İyi seyirler. Elbise 1000 lira. Takım üst 650 lira, pantolonu 900 lira. Elbisenin bir de şöyle bir rengi var. Şöyle bir takım var. Üst 500 lira, etek 1200 lira. Pantolon 700 lira. 500 lira fiyatı. Pantolonu da 600 lira. Şu yeleklere göre. 600 lira fiyatı. Elbise 1000 lira. Çanta indirimde şu anda. Kemer modelleri 100-200 arası değişiyor. 400 lira fiyatı. Elbise 1500 lira. 500 lira hırka fiyatı. Bu da 1000 lira. Çanta 700 lira. Bu da 800 lira. Gömlek 700 lira. Bu model de 800 lira. 400 lira. 360 lira. Lacivert olan da 400. Altları şort olarak, altlar da 400 lira.
Bluz 400 lira. Bu mesela 3XL şu büyük bir beden. Pantolonu var şu şekilde. Bu da 500 lira. Ayakkabı 800 lira. Bu da 800 lira. Bu da aynı fiyat. 1000 lira bu model. Bunlar da 1000 lira. 500 lira indirimde bu model. 1000 lira fiyatı. Bu model indirimde 450 lira fiyatı. Terlikler 700 lira. Bu bölüm 500-600 arası fiyatlar. 360 lira fiyatı. Yelek 700 lira. Pantolon 650 lira. 550 lira fiyatı indirimde şu anda.
Olabilir, bulamadım. Rica ederim. Kabine bakabilirsiniz.
Pantolon orada indirimde, o da 600 lira.
Hayır, girdi tekrar, yanından geçti ya.
450 lira. 600 lira ince triko. Bluz 300 lira. Şöyle kolları detaylı. Gömlekler 900 lira. Pantolonları 800 lira.
O büyüğü taşıyorum yanımda.
Gömlekler 800 lira. Pantolonu 650 lira. Elbise 800 lira. 500 lira gömlek. 700 lira. Gömlekler 1000 lira.
Müşterilerimizden Sadık Hanım, kasa noktası lütfen.
Pantolonları 900 lira.
Müşterilerimizden Sadık Hanım, kasa noktası lütfen.
Yani 1900 lira oluyor takım fiyatı. Pantolon 800 lira. Etek fiyatı 800 lira. Cepli bir model. Yelek de 800 lira. 700 lira indirimde kot etek. Önü yırtmaçlı bir model. Gömlek 800 lira. Bir de bunun pantolonu var. Şu şekilde. Pantolon da 800 lira. Gömlek 1200 lira. Etek modeli de var. O da 1500 lira. Plaj çantaları ve havluları da gelmiş. 500 lira. 450 lira. Bu da 450 lira. 500 lira havlu. Bu model 600 lira. 400 lira. 500 lira. Bu da 400 lira. Şapkalar 450 lira. 700 lira çanta. Bu modelde 800 lira. 700 lira. Alttaki model. Bunlar 800 lira. Şapkalar da 600 lira.
Tunik 700 lira. Şöyle kolları detaylı. O modelde 600 lira. Yine aynı tuniğin farklı bir rengi. 650 lira indirimli fiyatı. 550 lira gömlek fiyatı. Terlikler 1000 lira. 900 lira bu model. Bu da 900 lira. Bunlar da yine 900. 800 lira fiyatı. Bu model 900 lira. Şöyle siyah rengi de var. 400 lira fiyatı. 400 lira fiyatı. 500 lira bluz fiyatı. 700 lira fiyatı. Sırt çantalarına bakalım. Bu model 600 lira.
Sinem yok bugün.
550 lira. 500 lira pembe çanta. Bu da 500 lira. Bir de bordo rengi var bu şekilde. Bu da mavisi. Küçük boy 1800 lira. Büyük boy 2000 lira fiyatı. Çantalar indirimde bu bölümdekiler. 400 lira mesela bu model. 550 lira. 360 lira bordo olan.
500 lira. 450 lira. Elbise 450 lira. Bir de şöyle bir model var. Bu da 600 lira. Bel kısmı lastikli. Elbiseler indirimde şu anda. İki modelde 800 lira. 800 lira yelek fiyatı. Bir de şöyle eteği var. Onu da göstereyim. Pardon, şortmuş. Bu da 600 lira. İzleyen, beğenen, abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.